Tema Tekstil bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında aile şirketi olarak Sultanhamam'da kuruldu. Daha sonra iç ve dış piyasaya daha verimli olmak için bin dokuz yüz doksan bir yılında Osmanbey'de yedi yüz metrekare kapalı alana sahip dört katlı kendi mağazasına taşındı. İmalatının yüzde altmışı örme, yüzde kırkı ise dokuma kumaşlar olan Tema Tekstil, dünyadaki gelişmeleri, yenilikleri birebir fuarlar yoluyla takip ediyor. Örmede National Accreditation of Certification Bodies I S O dokuz bin iki, I S O on dört bin bir belgeleri taşıyan fabrikalarda üretim yapılıyor diyen Tema Tekstil Yönetim Kurulu üyesi Vasif Şerifsoy, dengeli bir şekilde büyümeye devam ettiklerinin altını çizdi.
Firmamız bin dokuz yüz yetmiş sekizde kolektif şirket olarak kuruldu. E, firmanın kurucusu, e, babam Cemal Şerifsoy ve ben. Ben Eczacılık Fakültesi mezunuyum. bin dokuz yüz yetmiş sekizde kolektif şirket olarak ikimizin kuruluşudur. Bir sene sonra, e, anonim şirkete çevrildi firma. E, bizim, e, Sultan, Sultanhamam'dadır kuruluşumuz. bin dokuz yüz seksen altı senesine kadar sadece Sultanhamam'daydık. Mümkün olduğu kadar, e, kimseye muhtaç olmadan ve, e, kimseye bir sıkıntı yaratmadan mümkün olduğu kadar yüzümüz başımız dik çalışmaya uğraştık. E, jersey imalatı. Çünkü örmende hem babam biliyordu hem ben biliyordum. E, hiçbir zaman bir fabrika kurmanın peşine düşmedik. Ama işimizi fasonla dışarıda üreterek, e, yapmaya çalıştık. İyi kalite yapmaya, çok çeşitten ziyade yaptığımız çeşidin iyisini yapmaya çalıştık. Bu hala da süre geliyor. Mümkün olduğu kadar yaptığımız kaliteleri, e, daha tekamül ettirerek, iyisini yapmaya çalışarak gayret ediyoruz. E, bin dokuz yüz seksen altıda Osmanbey'e çıkma fikrimiz vardı. E, ilk, e, Sosko Moda İş Merkezi'nde bir yer edindik. seksen altıdan doksan bir senesine kadar işimizi orada götürdük. doksan bir senesinde şimdi bulunduğumuz yer bize nasip oldu. Yine jersey imalatı yapıyoruz. Kalitemizi çoğalttık. E, mümkün olduğu kadar daha iyiye giderek, e, çalışmanın peşindeyiz. Yani mümkün olduğu kadar tekamül ettiriyoruz yaptığımız malları. Bu arada bundan yedi sene kadar evvel, e, oğlum da üniversiteyi bitirdi, master'ını yaptı. E, taze kan olarak onu yanımıza aldık. E, burada da dedeyle babayla beraber çalışmanın, alaylı olarak çalışmanın hem bilgi açısından hem çalışma rahatlığı açısından çok büyük faydası var.
Bu ikisi birleşince o tabii çok süratle işe intikal etti ve bizim işimizi e, yukarıya doğru taşıdı. Açıkçası budur.
Bir de kolaylaştırdı herhalde biraz.
Evet, benim e, büyük yükümü aldı tabii üstümden. E, babamız artık seksen dokuz yaşında. Allah uzun ömür versin, başımızdan eksik etmesin.
Maşallah.
E, tabii ki onun son derece e, engin bilgileri var ama zamana uymak açısından e, benim oğlumun da fikirlerine iştirak ediyoruz. E, dede olarak o da torununa destek çıkıyor. E, hem bilgisi artıyor hem e, çalışma şartları ona rahatlık sağlıyor. Tabii babamın bir sözü var. Bir müşteriyle aramızda herhangi bir ihtilaf çıkarsa muhakkak biz haklı çıkmalıyız der babam. Bu ne demek? Biz satışta da, muhasebede de, üretimde de muhakkak en iyi olmak durumundayız.
Evet, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz bizi ziyaret ettiğiniz için.
Firmanın yönetim kurulu üyesi, aynı zamanda genel koordinatörü, ihracat ayağından sorumlu olan Cem Şerifsoy hedeflerini anlattı.
Ben e, iki bin iki yılında Londra'dan döndüm. Orada işletme fakültesi ve daha sonra da pazarlama master'ı yaptım. Ben ihracata konsantre olmak istedim ilk başlangıçta. E, yurt dışı fuarlarını takip ettik. E, şu anda düzenli olarak İngiltere'ye, Fransa'ya, İtalya'ya hem fuarlara katılıyoruz, e, seyir, ziyaretçi olarak hem oradan piyasa bilgilerini, oradaki moda trendlerini öğreniyoruz. E, şimdi son zamanlarda Orta Doğu'ya açılma planlarımız vardı. Ee, Suriye fuarına katılıyor, katıldık. Ee, Suriye'de müşterilerimiz ve belirli bir kitlemiz oluştu. Artık birazcık orada firmamızın ismi de tanınmaya başladı. Ee, yurt dışına da açılarak birazcık buradaki müşteri kitlemize bir artı sağlamak istiyoruz. E, ihracatta rakamlar daha büyük oluyor. Metreler, kilolar burada satış yaptığımız rakamlardan daha fazla oluyor. Ama tabii ki şöyle bir gerçek var ki ihracat her zaman zordur. İhracatta rekabet de fazladır. İhracatta kalite de çok daha ön plandadır. Doğru malı yapmanız gerekiyor. Buradaki gösterdiğiniz özenden biraz daha fazla özen göstermeniz gerekiyor. Kalite standartları var. Bunlara çok hakim olmamız gerekiyor. Bunları yapabildiğimize inanıyoruz. İyi bir kalite üretiyoruz. Ürettiğimiz kaliteye, ürettiğimiz kumaşlara güveniyoruz. Ve ihracatçı firmaların bizden istedikleri I S O belgeleri, boya haslıkları, boya çekmezlikler, bu tarz spesifikasyonlara da yeterince hakimiz ve bir sorun yaşamıyoruz. O yüzden de alnımızın akıyla bu işin içinden çıkabiliyoruz.
Cem Bey, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun.